Millet diyor ki, haklısın Aydın, o bibloları bir şekilde yavaş yavaş yok et çöpe diyor.
Ha. Şimdi biblo lafını açma zaten şey her geldi.
Ne alakası var, kötü bir şey değil ki. Bibloları yok et yavaş yavaş, haklısın diyor.
Ötüyor. Senin sesini duyuyor.
Ben de dedim ki öyle yok etmeme gerek yok.
He.
Bir gün toplayacağım hepsini poşete.
E
Koyacağım. Atacağım. Çöp kutusu şurada. Dümdüz olacak duvarlar bembeyaz, düşünsene.
şunu alsın çok bana.
Yorum yapmadım.
Neye yorum yapayım?
İşte <coughs> herkesin gözü yorulmuş evden.
Neden?
Gözü yorulmuş evde ıncık cıncıktan.
Yok yok. Onlar benim biblolarıma karışmaz.
Sen öyle san.
Tabii.
İstanbul'u görseler anne. Ay, ay. Tarihi koltuklar, tarihi tablolar, ay lambalar. Hiçbir şey atmazsın. Niye atmıyorsun?
Ben ölünce atarsın.
Tövbe de ya.
E ne yapayım?
Ya niye gidesin sen durup dururken? Taş gibisin.
Hayır yani. Hayır yani.
Yok.